Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Battle Brothers'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alheim'e gidiyorduk en son. üç tane savaş gerçekleştirdik. Bir tane şey aldık. Barbar kampına saldırdık bir tane. Öyle. Bir tane kervanı koruduk. Para aldık. Bir tane daha kervan koruyacağız. Para alacağız. Şunları bir satalım. Levellerimizi verelim. Bunların hepsini sat. Heh, şunlar kalacak ama. Burada pek bir şey yokmuş. Bir tane şey aldım. Tamam. Yani çünkü lazım, bayağı gitmişiz hatta, evet. on üç, on, on, on tane şey kullanıyor. Tools kullanıyor. Konuşamadım. on, on, on dedim ama. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani herkes söylüyor, ben de söyleyeyim dedim. Normalde hiç söylemem. Bilmiyorum, like beni motive ediyor. <laughs> Yani mesela son günlerde hiç görmediğimiz like sayılarını görüyoruz. dört, dördü görüyoruz, beşi görüyoruz ara sıra. Yani teşekkürler. Ork Berserker geldi. Oo. Yine orklar, yine orklar. beş tane ama. Ama Berserker var. Bu Berserker mi? Yok, normal ork. Ha, bizim bir tane de kaybımız vardı önceki bölüm. Bizim <laughs> adamı öldürmüşlerdi. Ha, Berserker geldi. Chain ile beraber. Bu nasıl ses lan? Aslan mı öldürüyorum sanki? Birkaç tane Berserker var galiba. Yok, bu ork. Bir tane kişi arkada saklanıyor ama. Ferdinand gel şöyle. Arkadaşlar savunun. Sen şuraya gel de. Tamam, sen orada iyisin. Sen orada iyi misin? Ha, iyisin. Tamam. Girdi. Evet. Hemen öldürelim, hemen öldürelim. Araya aldık. Bir de Legolas'ın önüne geldi. Şunun yüreğe bak ya. Bu arada kılıç çok iyiymiş. Oo. Stun attı. Yine buna niye vuruyorsun lan? Ona stun attın. Ama atamamış bir de stun'ı. Aho. Yanlış kişiye vurduk. Kes o orku.
Sen devam, sen şuraya git. Saldır. Vurun orklara. Helal be, kaçıyor ork. Bu arada büyük ihtimalle ormanlık alanlarda yaşıyor bu orklar. Yani hep ormanlarda karşılaşıyoruz. Diyordum Ferdinand'a bir koydu. Uf. Ferdinand savaşa girmiyor bundan sonra. Ya şeye girmiyor. Bu saldıracak gibi bir şey yaptı ama. Oo, bizim Vigmar da gidiyor. Vigmar da gidici. Sıkmayın sen şimdi. Kaldır kalkanı, bekle. Kanamayı full verdik ona. Güzel. Onu da korkuttuk. Şu ne yapacak? Büyük ihtimalle ya saldıracak ya da hala bekleyecek orada. Niye bekliyorsa. Evet. Dedim saldıracak diye. Hadi Cattlemount, sana bakıyor olay. Evet işte bu. Çık şuradan da adam çıksın. Aa, çıkamıyoruz. Aa, adam zaten çıkamaz oradan. Savunmak zorunda. Ha güzel, kaçıyor zaten. Tamam. İkisini de kurtardık. Güzel. İyi, oradan çekildiğin iyi oldu. Zaten orkun kanaması vardı. Kendinden öldü de. Arkadaşlar kaçıyor. Ya yine aynı şeyi yapıyorum ya. Yaralıları önden salıyorum. İnşallah ölmez. It's over de kaçsın kaçsın. Boş ver. Bir kayıp vermeye değmez. Hit Chopper kırk ile yetmiş arası vuruyorsun. Bu chain ne? kırk ile yüz arası vuruyor. Oo. Ama çok F H Q lazım bu. Yani bunu taşıyacak adam en az böyle bir yüz elli F H Q'da falan olmalı. Evet bu ödül yani. Heh, ne güzel. Herkesi mutlu ettik. Wilberfest'e gidiyoruz. İnşallah önümüze bir haydut çıktı. Ama evet, Suddenburg Company halletti onu.
Supply'ımız bitti. Evet. Bu tool and supply niye bu kadar hızlı bitiyorsa artık. Yani bayağı iyi tükeniyorlar maşallah. Kamp yapalım dışarıda. Down'la beraber girelim. Bir kişi alacağız ekibimizi. Bir tane köpek var. Yok, köpek almayalım ya. Bu ne? Cattle Hand. Bunu güzel birine verelim. Ne yüz on beş. Bunun zırhı zaten kötü. Buna verebiliriz. O iki level atlamış lan bu. iki level. Güzel. Bunlara fetch vermeye gerek yok. Bunlar defans, atak. Daha doğrusu bunlar full atak artı moral, yani cesur olacaklar. altı level oldu. Buna Lone Wolf verirsek yalnız kurt olmaz. Overwhelm vereceğiz. Overwhelm'den sonra Berserk vermeyelim. Berserk manyak bir şey bu arada. Birini öldürürse dört aksiyon puanı daha kazanıyor. Hani düşünsenize, hani birini öldürdün dört aksiyon, diğerine de vurdun. Bu iyi bir skill. Şu Battle Forged'ı da alacağız. Sonra herhalde korkusuz var burada. Fearsome. Onu alacağız. Senden direkt kaçarlar falan diyor. Asla kaçmaz diyor herhalde sen. Duelist alabiliriz. Duelist de iş, iyi iş yapar. Killing Frenzy de alırız. Ya bu da iyi. Damage reduction'ları veriyormuş. Güzel. Ee, bayağı salladım bu arada her şeyi. Pek şey almayın yani. <laughs> Bekle. Şunu al. Ya şundan önce buna verelim de bunu. Heh, tamamdır. Şunu satabiliriz. Ekibimiz gayet güzel. Köpeği al ya. Şimdi Olaf'ı alamam. Alfred de olmaz. Böyle parası az aynen ha. yüz yirmi gel buraya. Al zırh. Al kafalık. Sen artık bir tane daha baltacısın. üç tane baltacımız var. üç baltacı, bir kırbaççı, bir tane de kılıçlı elemanımız var. Ne kadar iyi bir ekibiz ya biz. Ne kadar iyi bir ekip. Ne köpeği verelim bu arada. Adı neymiş köpeğin? Chat, Chat, ha? Cat Chaser. Cat Chaser güzel isimmiş. Tamamdır, iyi. Şeyi alalım bu arada. Al, aldım mı? Almışım bir tane. İki tane al ya.
Bu arada Stenkai'ye mi inelim? Yoksa Stenkai'ye inelim. Bir şehir o. Bakalım kaç dakika olmuş video? on dakika olmuş. Güzel. Şuraya doğru birileri gitmiş. Ya haydut ya ork. Bu arada oyunun farklı senaryoları da var. Hani se-, senaryoları da var. Onları da oynamamı isterseniz yazabilirsiniz. Daha doğrusu binlerce senaryosu var. Mesela direkt on iki kişi verdiği bir senaryo var ama hepiniz köylü oluyorsunuz. Yani silahsız falan. Gayet güzel bir şey o. Bir de daha az krom veriyor. Vay vay. Daha fazla para istedim diye beni kovdu. Bir kırılmış bur Ya burnu gözükmüyor. Ben de burnu var sandım bir an. <laughs> Bir an burnu var sandım. Burnu nasıl kırılabilir abi? At mı? Bu ne ya? Ha, training ha. Daha çok level atlamaları için. Bunları daha sonra yaparız. Okçulara şu read şeyini veriyoruz. <laughs> Konuşamadım. Burada bir şey yok. Görev yok burada. Stormsback'te zaten görev alamayız. İnşallah parasızlıktan ölmeyiz. Salsfels. Belki Stinkay'da yeni bir görev gelmiştir. Hemen bir bakalım. Yok, gelmemiş. Hızlı bir Gilbert Este olmaz. Salsfel'e tekrar gidiyoruz. on kişi olduk. Ekibimiz iyi şu anda. Bu arada dur bir dakika. Ben niye ona daha iyi bir zırh vermiyorum ki? Değil mi? Arka ekler işte böyle. Öndekiler daha zırhlı olmalı sonuçta. Evet, Salsfels'e geldik. üç yıldız görev mi? bin yüz seksen kron. bin yüz seksen. Kabul ettim. Arkadaşlar inşallah başımıza bir şey gelmez. Hadi bakalım.
Olursa da zaten save'e dönüp kaçarız. Trading karavan mı? Aha! Trading karavana karşı. Saldıralım ya şu trading karavana. Karavan yağmalıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada bir krallıkla savaşa gireceğiz herhalde. İnşallah şu an Sarsfest'te savaşa girmiyorumdur. Şey olur yoksa. Kötü olur. Ya iyiyiz ya ama şeyler daha zırhlı. Yani bizden daha zırhlılar. Bir de organizeler. Bizde hiç öyle bir şey yok. Biz böyle kafamıza göre dalıyoruz. Onlarda çekiçler var, kal- kalkan kırıcılar var, baltalılar. Onlar bayağı organize. Biz öylesine savaşıyoruz. Hadi bakalım. Şuraya da gel. Tamam ya, kolay. Aldık. Isır. Yalnız bundan da iyi yağma yaparız hani. Kervan yağmalamak güzel bir şey. Yani bayağı bir para alacağız. O kesin de. Bir tane gel. Orada bekle. Güzel. Ya korkaklar ya. <laughs> Gerçekten korkaklar. Güzel. İyi level de geldi. Evet. Çok güzel. Kimle savaşa girdik? Yo, sadece Rotten beşle. Rotten beşin kervanı olduğu için, değil mi? Ya benle soğuklar da o kadar şey değiller. Okey. Güzel. Satarız, para kazanırız ya. Sat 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 sat. Bunu da sat. Onlar satılmaz artık. Güzel yemek çıktı. Ha, üçlük görevin peşindeydik değil mi?
Şuradan gidiyoruz. Örümcekler olmasın. Naşizerler. Kaç tane? dört, on dört tane mi? Oo. Bir dakika. Karavana gel, karavana. Peasant'lara gel. Peasant. Peasant'lar gel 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 gel. Hop peasant'lar. Güzel. <laughs> Bari birilerini de yanımızda götürelim de. on dört tane. Heh, on dörde on dört. Kaç kişiler? dört kişilik bir grup yanımıza geldi. Çiftçiler zaten. Oo, aralarında büyük var. Evet. on dört kişilik dev Naçizer grubu. Yine gel. Oo, bayağı büyükler ya. dört tane büyük var. Bunların bir şey yememesi lazım. Yani bunu direkt öldürmememiz lazım. Yani öldürürsem bitti oyun. Ne oldu lan, niye geri çekildin? <laughs> Bekle. Ee, arkadaşlar öldüğümüzün resmidir. Bir tane dev geliyor. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Oraya gitme gitme, seni yerler. Sen de şu ortaya gel. Arkadaşlar sıkışın. Kalkanları kaldır. İnşallah küçüklerden bir yerde. Ha, adamsın sen. <laughs> Büyük gelmedi en azından. Bizim onu kurtarmamız lazım. Ya şu dev naşserler sıkıntı. Daha dev değil de büyük. Yani orta aslında bunlar. Daha büyükleri de var bunların. Bir adam yiyince şey olarak kendilerini yeseler bile şey oluyorlar, büyüyorlar. Güzel sapladık. Köpek çık dışarı. Saldır. Şuraya git. Gözünü seveyim. Adamsın sen. Öldür şunu. Arkadaşlar saldırıyoruz topyekün. Dalın. Kazmalı onu. Helal. Vuramasam bile güzeldi. Helal be. Hadi Ferdinand yaparsın. Sana da helal. Şuradan şu köylüyü kurtaralım.
Tamam ya, köpeğimiz falan var, aldık. Biz aldık ya. Köpek bunlara karşı güçlü, evet. Bir köylü öldü. Olsun. Uy. Köpeği yediler. O dev gelmedi. Diğer tura dev oluyor bu. Bunu öldürmeliyiz. Öldürmeliyiz bunu. Çabuk. Okçular tara. Çok sıkıntı bir savaş. Ya sen de geç hadi. Ay. Önümüze geçme sakın. Pis köylü. Pis köylü niye diyorum ben, niye köylüler sözüm şimdi? Legolas tek umudumuz sensin. Kolsuz tek umudumuzmuş. O da olmadı. Vur. Helal be. Kazandık kazandık. Aldık aldık. Tamam, o da öldü. Ölecek yani. Herhalde kanamadan yok, kanaması yokmuş. Yalnız çok vuruyorlar. Köylü öldü. Tamam. Bunlar büyüyor. Bu da büyüyor. Oo. Oh no. <laughs> Evet arkadaşlar, dev böyle bir şey. Yani onu göster <laughs> göstermek istedik burada. Dev bu. En büyüğü bu kadar oluyor yani. Tabii bir daha yerse canı doluyor. Şu an bizimkini öldürecekler bu arada. Yani söyleyeyim. Abi biz kurtarmazsak da nasıl kurtaracağız? Bizim burada bir devle uğraşıyoruz. Heh, helal be. Helal sana. Helal be. Full kanama verdik. Full kanama verdik de be. Full kanama verdik. Hadi. Biri kaçıyor. Biri kaçıyor. Güzel. Uf. Zırhı kalmadı. Uf. Biri daha biri gitti bizden. Kim gitti? Baltalılardan biri gitmiş. Bizim Voldemort gitmemiş ama. İyi. Güzel. Vur. Vuramadı. Yanlış kişi oynattım. Bir şeyi vur da bari.
Köylü köylü. <laughs> Bekle, köylü gitti, köylü gitti. İnşallah köylü gitmiştir. Evet, köylü gitmiş, köylü gitmiş. Bizden biri öldü. Hadi Voldemort, sana güveniyoruz. Herkes yoruldu, herkes yoruldu. O kaç. Aa, şeye gidiyor. Ölü adama. Alfgeir. Hadi be. Wigmar da gidiyor. İki dev oldu. Evet. <laughs> Hadi kurtar kendini be. Kestik kestik hadi. Okçuları da savaşa sokmak zorundayız. Bir dakika, hemen perk verebiliyor muyum? <laughs> Yok. Level atlamış bu ama olmadı. Sen şöyle yap çünkü ölecek o belli. Kurtardık. İşte bu. Alfgeir kurtul. Canını fulledi. Evet. Bu bana göre kaybedilmiş bir savaş. Çünkü kaybedeceğiz. Kalkanı aç vur da bari. O da ölecek ya. Wigmar da ölecek. Save'e döneriz. Save'e döneriz. Kaç dakika olmuş? yirmi üç dakika olmuş. Uy, bütün herkes ölüyor teker teker. Şey de gitti. Eline çekicini al dal. Hadi. Yalnız bizimkinin mızrağı olmasa o herhalde şurayı deşerdi. <laughs> Vur. Sende de mok kalmadı. Reis yapma be. Olsun. Ee, kaç. <laughs> Kaç. Oo, Ferdinand da buraya. Aa bak bu da geldi. Küçük bücüre bak bak. Sapla. Gitse ölür mü? Ölür. Boş ver. Gitse ölür. Kelle gitti. Evet. <laughs> Kaç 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 kaç. Vurdun çık, vurdun çık. Tamam, biri daha öldü. Şöyle yapalım. Hı. Kırbaç demiyor.
Arkadaşlar savunun. Hadi yapabilirsiniz. Abi bunlar kaçıyor. Çok iyi, çok iyi. İki kişi kaçıyor. Yani bu grubu toparlamaya çalışalım da. Canını fullleyip fullleyip duruyor bu. Hadi Ferdinand be, tutarsınız ya. Ya hadi sen de git yardıma. İkide bir vur kaç yapar bu. Sen bir şey yapma, burada kal. Vur kanama verip dur sen de. Hadi be. Ya save'e dönmeye gerek yok ya. Oynarız hadi oynarız. yedi kişi kaldık. Kalkan kaldır. Gelirse diye sen mızrak duvar aç da her ihtimale karşı. Çünkü Ferdinand bu kesecek yani. Ferdinand da ölmesin bu arada. Evet. Legolas Hakk'ın <laughs> rahmetine kavuştu. Bakalım. Ya sen de gir vur. Vur. Artık okçular da girdi. Vurun. Helal be. Kazandık. Çok zorlu bir zafer oldu. Ekibi biçtiler. Bakalım kimler yaşıyor. Oy, herkes ölmüş. Herkes ölmüş. Bak. Kimler ölmüş? Alfgeir öldü. Onun dev mızrağı vardı aynen. Pike'ı vardı. O öldü. İki tane baltalı adamımız öldü. Ama zırhlarına ulaşılamıyor. Ne yapacak bir şey yok ama bin kron alacağız. Orduyu tekrar toplarız ya. Yani inşallah toplarız orduyu. Şu baltaları, bunlar sa- satılmasın ama şunlar satılsın. Çok dişi var. Bu işte taksidermiste bir şey yapıyoruz da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.